Selamlar. Şu an sabah 7:40 civarı Davutpaşa kampüsüne doğru gidiyoruz. Hava karanlık görüyorsunuz. Ezan okundu. Hayatımız birçok aşamadan oluşuyor. Ama bu aşamaları bizim nasıl geçtiğimiz, nasıl yaşadığımız, şu mükemmel ömrümüzün, hayatımızın kıymetini nasıl bildiğimiz çok önemli. Şunu unutmayalım, bu dünyanın geçici menfaatleri insanları oyalamaz. Asıl olan ebedi alemi unutma. İnsanlar unutmuş vaziyette yaşıyor ne yazık ki. Kimseyle bir derdimiz yok. İstediğin gibi yaşayabilirsin ama düşünmelisin bunları. Herkesin karşılaşacağı son odur. Ve herkes şunu düşünmeli bence. Hani şu mükemmel bedenini iyi analiz etmelisin. Gerçekten mükemmel. Yani şu sistemi dahi insanlar çözememiş. Ama böbürlenip kibirleniyor. Ben şuraya gittim, şu gezegenleri buldum. Bir sürü alem var. Sen daha 4-5 tanesini buldun. Bu nedenle insanların düşünmesi lazım hayatı. İyi anlamalılar. Şu geçici ömrünün kıymetini iyi bilmelisin. Bir gün herkesin karşılaşacağı son belli. O kıyamet günü gelmeden, ecelin gelmeden elinden geleni yap. Yani devamlı batılda değil de, haramlarda değil de helallerde yaş. Bunlar senin menfaatin olur. Ve bu dünyanın geçici olduğunu unutma. Her şeyden önce bu dünyaya uğraşacağına o ebedi aleme uğraş. Bak ebedi alem, sonsuz alem. Senin için sonsuz hayat. Düşün. Bunları düşünmeliler. Sonsuz hayat, sonsuza kadar bir yerde kalacaksın. Bu yer cennet mi olmalı, cehennem mi? Bunu kararını ver. Ona göre yaşa. Hani verilmedik bir hesabın olmasın. Öyle bir yaşa ki her anını hayırda geçiren, hayırda yarışan dosdoğru bir kul ol. İnsanlar örnek ol. Öyle bir yaşamalısın ki uykun dahi ibadet niyetiyle olmalı. Böyle düşünürsek hem mutlu oluruz hem de şu batıl dünya düzeni hakka döner. Bu nedenle uğraşmalıyız. Biz elimizden geleni yapmalıyız. Batılda giden, kafirlikte yarışan sayamayacağın kadar kişi var zaten. Biz bunlardan olmayalım.
Bakıyorsunuz her türlü kafirlik, her türlü batıl iş bunlarda var. Her türlü haram ne yazık ki yapılıyor. Normal kabul ediliyor bu dünya düzeninde. Benim hayatım kimse karışamaz diyor. Ben istediğimi yaparım. Devam et. Sen günahta yarışmaya devam et. Haramlarda yarışmaya devam et. Bir gün gelecek hesabını vereceksin. Ben de vereceğim, herkes de verecek. Ona göre düşünmeliyiz. Bakın sabah fecr vaktine doğru ağaçlarla güzel bir manzara. Hafif kar kalıntıları var. Eridiler hepsi. Kar yağmıştı. Güneş açtı sonra bu hale döndü dünya. İşte bizim hayatımızın da yazı kışı var. Biz hepsini dosdoğru geçirmeliyiz. Bakın şu ağaçlara bakın. Şu ağaçlara, şu cansız varlıklara baktığınızda ne görüyorsunuz? Şunu görmeniz lazım. Bu bütün canlı veya cansız, bütün yaratılanlar Yüce Allah'a ibadet ediyor. Sen anlayamazsın. Ama hepsi ediyor. Çünkü hepimizi Yüce Allah yarattı. Bu mükemmel bedeni, bu mükemmel nimetleri o bizlere verdi. Ne için? Onun rızasına uygun yaşamak için. Onun bizden istediği ibadetleri yapmak için. Yoksa bu dünyanın geçici menfaatleri için veya haramlarda yarışmak için verilmedi. Bunlar düşünmeliler. Şeytanın adımlarını takip edip haramlarda yarışacağına hayırda yarış. Şeytan insanlara apaçık düşmandır. Canlılara daha doğrusu. Çünkü ne yazık ki hayvanların ve diğer canlıların da şeytani uyan kısımları var. Bu nedenle biz hayatın her durumunu iyi düşünüp her zaman da hakkı gözetmeliyiz. Lafta sözde değil, fiiliyatta yaşamalıyız. Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşa ve mütevazi ol. Seninle Yüce Allah arasında. Hiçbir zaman böbürlenip kibirlenme. Bu dünyanın menfaatleri için her türlü haramı yapma. Her türlü kafirliği yapıp da dini kullanma. Böyle kendini bilmezler de var. Ondan söylüyorum.
Bunlar kendini bu dünyada rezil ediyor. Belli menfaatler elde edebilirler. Ama bir gün hepsinin hesabını verecekler. Bunu unutmasınlar. Ve o kafirlik onlara kalmaz. Onu söyleyeyim yani. Bu dünyada haramlarda yarışmaya devam etsinler. Günahlarını arttırsınlar. Yüce Allah izin veriyor zaten. Hayrı da günahı da arttırmamız için bizlere izin veriyor. Bizlere iyi kötüyü gösteriyor. Biz hangisini seçeceğiz acaba? Kullar olarak bize her zaman doğrunun peşinde olmalıyız. Haramın değil. İnsanlar düşünmeliler bunları. Umarız düşünürler ama pek düşünmüyorlar ne yazık ki. Biz düşünenlerden olalım, dosdoğru gidelim diyorum. Görüyorsunuz kütüphane. İlim. Burayı görünce ilim gelmeli aklımıza ama insanların nefsi ve haram işleri değil. Ama insanlar o kadar şeytan uymuş ki her türlü işi yapıyorlar. Her şey normal. Bu şekilde olmayın, dosdoğru gidin diyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.